Fonksiyon üstlenen.
Ve Türkiye gündemine oturan internet düzenlemesine bir yorumda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'tan geldi. AK Parti olarak Türkiye'de internetin önünü açtıklarını vurgulayan Kurtulmuş, sansür iddialarına tepki gösterdi. Kurtulmuş, yeni düzenlemenin kişisel hakları güvence altına alacağını söyledi.
Olan şey bir sansür getirmek ya da internet kullanımını yasaklamak değil. Tam tersine internetin kötü kullanımının önüne geçmektir. Yani insanların kişilik haklarına saldırının yapılması, efendim internetin imkanları kullanılarak bir takım baskıların, bir takım şantajların, bir takım insanların kendi kişiliklerini ortadan kaldıracak, tahrip edecek, itibarsızlaştıracak çalışmaların yapılmasının önüne geçilmeye çalışıldı. Yoksa internetin çok faydalı bir şekilde kullanılmasının başından itibaren önünü açan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ama bu vazifesini çok iyi bir şekilde yapan bir hükümet nasıl olur da şimdi internet düzenlemesiyle bir sansür getiriyor anlayışı ortaya çıkar. Getirilen şey şudur, engeldir. Yani interneti kullanarak insanlara karşı gerçekten çok ciddi bir takım spekülasyonlar yaratmak isteyenler ya da bir takım insanların üzerine, kurumlar üzerine, şahsiyetler üzerine, kamu ya da özel şahsiyetler üzerine, gerçek şahsiyetler üzerine bir takım provokasyonlar yapmak isteyenlerin önüne geçilecek.
İncir çekirdeği.